E şöyle, e lakin, e şimdi, e yahut, e şöyle, e böyle. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile. Zuhruf suresi otuz yedi şöyle. Zuhruf suresi otuz yedi. Şüphesiz bu şeytanlar onları doğru yoldan alıkoyarlar da onlar kendilerinin doğru yolda olduklarını sanırlar. Zuhruf suresi otuz yedi. Şüphesiz bu şeytanlar onları doğru yoldan alıkoyarlar da onlar kendilerinin doğru yolda olduklarını sanırlar. Zuhruf suresi otuz yedinci ayet şöyle. Şüphesiz bu şeytanlar onları doğru yoldan alıkoyarlar da onlar kendilerinin doğru yolda olduklarını sanırlar. Elhamdülillah Rabbil Alemin.